Selam. Evde çok sıkıldım. Şimdi birazcık dolaşmaya çıkacağım. Henüz yeni dönemin biletini almadığım için birazcık yürümek istiyorum. Boşuna para vermeyeyim çünkü ne kadar gezeceğim onu bilmediğimden, günlük biletler de çok pahalı olduğundan yürüyerek dolaşayım istedim birazcık. Hava da soğuk, 12-13 derece, kışlıkları giydim, çok mutluyum. Bakalım nerelere gideceğim, neler yapacağım. Siz de benimle birlikte gelin istiyorum. Hadi gidelim. Yine ne olduğunu bilmediğim ama çok hoşuma giden başka bir binayla daha karşılaştım. Hele böyle yağmurluyken, hava kapalıyken daha da güzel oluyorlar. Yani o kadar hoşuma gidiyor ki özellikle bu renklerdeki ve bu dokulardaki binalar. Bazıları gerçekten ev falan çıkıyor. Yani nasıl yerlerde oturuyorsunuz <laughs> ben gerçekten anlamıyorum. Evet. Matthias Pschorr diyor. Bu şimdi tarihini keşke bilsem. Hacker Pschorr var. Bir bira üreticisi. Acaba yani muhtemelen odur çünkü sembolü o. Ama tarihini bilmiyorum. Burası bildiğim kadarıyla normalde Oktoberfest'in yapıldığı. <laughs> Yani burası gerçekten o kadar güzel ki burada sanırım saatlerce yürüyebilirim. Hatta yani hava soğuk olmasa bayağı yürürüm de işte tek sıkıntımız Münih'te havanın soğuk olması. Şu anda dediğim gibi evden çıkmadan önce 12 derece civarında kışlıkları giydim, yani sarındım, sarmalandım. Biliyorsunuz Instagram'dan takip edenler yeni eve taşındım. Çünkü 30 Eylül'de önceki kaldığım yerdeki kontratım bitiyordu, çıkmam gerekiyordu. O yüzden yeni bir yere taşınmak zorunda kaldım. Yeni bulduğum ev çok güzel <laughs> gerçekten. Böyle ilk kez ev ev bir yerde tek başıma kalıyorum aslında. İlk başta böyle değişikti. Çünkü çok alışmışım yurtta insanların, arkadaşların, başkalarının sesini duymaya. Ama böyle bir tecrübe de güzel oluyor. Ne yalan söyleyeyim. Özellikle güzel bir mutfakta yemek pişirmek çok <laughs> güzel bir şeymiş. Ben yemek yapmayı sevmiyor değilmişim yani. Benim böyle düzgün ortamım yokmuş ya da yemek yapıp yiyecek zamanım yokmuş diyorum. Ama bunun haricinde işte ne yapıyorum? Münih'te daha ne kadar kalacağım onu bilmiyorum. Çok uzun bir süre olacağını öngörmüyorum ya da öyle <laughs> umut ediyorum diyelim. Aslında okulla yapacak pek bir işim kalmadı. Tezimi verdim biliyorsunuz. Sunumumu da yaptım.
Şimdi artık <laughs> öyle birazcık dinlenme vakti, birazcık kitap okuma, film izleme, işte kendime zaman ayırma ve kendime bakma zamanı diyeyim. Çünkü ben gerçekten hiç ara vermeden çalıştım. Yani bir gün bile tatilim yoktu çalışırken. Bu bir süre sonra gerçekten çok yorucu olmaya başlıyor ve hani kendinize zaman ayıramamanız, sosyal herhangi bir şeyde, aktivitede bulunamamanız çalışma veriminizi de etkiliyor. O yüzden birazcık böyle kendimi yeniden canlandırma zamanı. Ne yapıyorum? Kitap okuyorum. Susamış gibi kitap okuyorum. Hobbit'i bitirdim bugün evden çıkmadan önce. Şimdi burası birazcık soğuk ama belki bir bankta oturup yine kitap okumaya devam etmeyi düşünüyorum. Aynı anda ben hiçbir zaman tek kitap okuyan bir insan olmadım. Çocukken de hatta şeydi böyle, okula servisle gidiyordum. Servis kitabım vardı. Gece uyurken okuduğum kitap vardı. Uyandığımda kahvaltı ederken okuduğum kitap vardı. Böyle bir yolculuk yapılacaksa orada okuduğum kitap vardı falan filan. Böyle bir hep aynı anda en az en az 5 kitap okuyan bir insanım. Tek bir kitap okuduğumda okuması verimli olmayan bir insanım. Yaptığım her işte olduğu gibi asla tek bir işi yapamıyorum tek bir anda. İşte Hobbit okurken tabii yandan yine ben bir 15 <laughs> tane falan kitaba başladığım için şimdi Stephen Hawking'in Kara Delikler ve Bebek Evrenler adlı kitabını okuyorum. Aslında bu böyle küçük küçük yazılardan oluşturulmuş bir kitap. Belki okuduktan sonra aslında aklımda şey de var. Artık tabii ki birazcık kitap okumaya, bir şeyler izleyip öğrenmeye de zaman ayırabildiğim için okuduğum şeyleri paylaşacağım böyle ay sonunda bir video çekme fikri var aklımda. Ne dersiniz? Sizce güzel olur mu? Yorumlara yazın. En azından öyle bir şey istenir mi? Ben de onu bilmiş olayım. Ona göre hareket ederim. Dediğim gibi Hawking'in kitabını okuyorum. Aslına bakarsanız ben bu kitabın çok büyük bir kısmını ve zamanın kısa tarihini yine Hawking'in daha önceden okumuştum. Ama şimdi Stephen Hawking'in külliyatını baştan okumak istiyorum. Çünkü bence hem eserlerini, böyle bir bilim insanının eserlerini başından takip ederek okumak daha bütünlüklü bir bakış açısına varmanızı sağlıyor. Hem de bildiğim kadarıyla, yani tabii ki bulduğu şeylerle de, Hawking'in kendi bulduğu şeylerle hem de bilimin aynı sırada gelişmesiyle birlikte fikirlerinde değişimler olduğunu biliyorum hayatı boyunca. Biraz da bu değişimi takip etmek istiyorum aslına bakarsanız. Aynı zamanda bu kitapta şimdi kara delikler, bebek evrenler dedik ama Hawking'in kendi yaşamından, hastalığından, evliliğinden, çocukluk hayatından bahsettiği anekdotlar da buluyoruz. O yüzden bence tatlı bir okuma diyebilirim. Tabii ki şu an çok başındayım ama <laughs> önceden hatırladığım kadarıyla. Aynı zamanda size birden durup dururken işte hastalığını anlatırken tak diye tekillikten bahsetmeye başlıyor. Singularity dediğimiz işte bir yıldız içine çökerse ne olur, yaşamının sonuna geldiğinde işte kara delikten herhangi bir şey kaçabilir mi falan diye birden düşünmeye başlıyorsunuz. Birden böyle anlamadığınız bir paragraf geliyor. Oturup bu neymiş diye bakmaya başlıyorsunuz. Hawking onu fazlasıyla yapıyor bence kitaplarında. Anlatırken de böyle çok sıradan işte herkesin hemen anlayabileceği popüler bilim kitapları olduğunu söyleyemeyeceğim. Özellikle Zamanın Kısa Tarihi, özellikle bu isminden kaynaklı olarak herkesce hemen anlaşılan ay özet kitap, giriş kitap gibi bir algı oluştursa da bence öyle çok da kolay hemen okudum bitti her şeyi anladım tarzından kitaplar değil. Böyle şimdilik o var. Bir yandan İrlanda mitolojisine sardım. Yine onu Instagram'dan belki takip edenler fark etmiştir. Bir yandan da Irish Tales diye işte İrlanda hikayelerini, masallarını, mitlerini okumaya başladım. Bir yandan Berna Moran'ın Edebiyat Kuramları ve Eleştirisi olması lazım ismi. Tabii onu daha net, detaylı gerçekten okuduğumda paylaşırım yine ama bir yandan onu okuyorum. Yine dediğim gibi yani gerçekten o kadar fazla şey var ki biraz da arkayı <laughs> göstereyim konuşurken. Kitap okumayı çok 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 o kadar çok özlemişim ki yani o kadar iyi geldi ki ve geliyor ki. Onun dışında bahsetmek istediğim neler vardı? Çok yakında muhtemelen <laughs> YouTube'a yine hayatımdaki değişiklikler videosu çekmeyi ümit ediyorum. En azından daha önce de yaptığım gibi master'da nasıl buraya başlarken yeni bir tecrübeydi ve bunu sizinle paylaşmaya çalıştım. Aynısını doktora için de yapmak istiyorum. Her ne kadar master bulma sürecinde işte böyle şunun da videosunu çekeceğim, bunun da videosunu çekeceğim dememe rağmen çok fazla bir şey çekip paylaşamasam da geriden de gelse en azından tecrübelerimi aktarmak istiyorum. Çünkü en basit diyebileceğimiz bir tecrübe bile sonradan gelip onu yaşayan için çok kıymetli olabiliyor. Zaten bu kanalı açmamın, bu videoları çekmemin en en büyük sebebi bu. Yani bu benim sohbet edesim gelmiş sanırım. Beni dinlemek istemiş olanlarınız <laughs> varsa, özlemiş olanlarınız varsa bu videoyu izleyerek belki o isteklerini giderebilir diye düşündüm.
Aklıma şu anlık başka bir şey gelmiyor. Bugün eve gidince moleküler biyoloji ile alakalı bir tane video çekmek var kafamda. Eğer onu da çekebilirsem çok yakın zamanda onu da paylaşırım. Ben bir de böyle aceleci ve aynı zamanda tez canlı bir insan olduğum için arka arkaya 3 video çekip bunları her hafta bir tane paylaşmak yerine arka arkaya 3 gün ve hatta bazen aynı gün paylaşma eğiliminde olduğum için eğer çekersem muhtemelen çok yakın <laughs> zamanda onu da paylaşmış olurum. Yine her zaman söylediğim gibi videonun altına istediğiniz şeyleri, konuşmamı, anlatmamı istediğiniz şeyleri yazabilirsiniz. Buradaki sorulara yetişmem artık imkansıza dönüşmeye başladı. Çünkü her gün bir yıl önce çektiğim bir videoya, bir ay önce çektiğim bir videoya, 3 ay önce çektiğim bir videoya sürekli yorumlar geliyor. Instagram, Twitter ve e-mailim de dahil olmak üzere. Birçoğu da böyle oturup üzerine düşünüp cevaplanacak şeyler ya da ayrıntılı cevaplanacak şeyler olacağı zaman tabii benim zamanım ona pek yetmiyordu. O yüzden genelde anlık gelen <laughs> şeylere belki cevap verebiliyorum. Sonradan bildirimler de zaten gözümden kaçmaya başlıyor. O yüzden kusura bakmayın diyorum. Burası böyle. Ben birazcık daha yürüyüş yapmaya devam edeceğim. Umarım bu parkı ve parkta gezerken yaptığımız bu küçük sohbeti siz de sevmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.